Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Biz bugün tatile gidiyoruz. 3 günlüğüne Kuşadası'nda bir otel ayarladık. Oraya gidiyoruz. Hafta sonu çok yoğunduk. Kuzenim geldi Almanya'dan. İki kuzenim de geldi. Bizdelerdi, video falan onlarla beraber çekemedim. Onlar da Antalya'ya gidiyorlar. Duru da onların yanına gitti arabayla. Biz önden, onlar arkadan. Öyle bir yolculuk yapıyoruz. Gittiğimiz yerlerde tekrardan görüşürüz. İkinci günden herkese günaydın arkadaşlar. Biz dün otele geldik, yerleştik. Duru durmadığı için video falan çekemedim. Şimdi Duru uyandı. Saatlerimiz 8. Şimdi kahvaltıya iniyoruz. Kahvaltıda görüşürüz arkadaşlar. Kahvaltımız da böyle arkadaşlar. Ben zeytini çok seviyorum. Yeşil zeytini, sıfır zeytin aldım. Bu da Duru kuşum. Günaydın Duru kuş. Duru'nun artık utanmaları başladı. Çünkü Duru artık abla oluyor. Şimdi mamasını yiyecek. Duru'yu parka götüreceğim. Değil mi? Evet. Parka gelmeyecek misin? Ne yapacağım?
Anne, oturacağım.
Annem. Tamam, oturacaksın, mamanı yiyeceksin, sonra parka götüreceğim.
Anne, anne, tamam.
Annem. Tamam, yemesen. Ben yerim.
Bundan yer misin? Sütlü.
Biz otelde akşam yemeğimizi yedik. Böyle biraz dışarıya çıkalım dedik. Gece pazarı varmış burada. Sahil pazarı da diyorlar diğer ismi. Bir dolaşalım dedik. Duru da bugün çok huysuzdu. Yani hep böyle bir şeydi yani, huysuzluk vardı, durmadı. Yaramazlık yaptı çok. Duru bak, merhaba de.
El salla.
Yemek de yemiyor. İlaçlarını falan veriyorum ama yani öyle hep böyle atıştırmalık şeyler yedi. Şimdi böyle biraz hava alalım. Pazarı da gezelim. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar gittiğimiz yerlerde. Gece pazarına geldik böyle. Çantalar var. Burada kıyafetler, eşyalar var. Kitap satıcıları var. Burada da kıyafetler var böyle. Buralarda böyle de çarşaflar var. Yastık kılıfları var.
Oturdum odaya, köşeye.
Burada enerji taşları var.
Takılar var şöyle. İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Biz kalktık, kahvaltımızı yaptık. Duru birazcık uyudu. Uyuduktan sonra Zeus mağarası varmış burada. Şimdi oraya geldik. Gezeceğiz hep beraber Duru, Volkan falan. Gittiğimiz yerlerde tekrardan görüşürüz. Zeus mağarasına geldik. Bu şekilde böyle yerin altında bir mağara. Su yüzmek falan yasak ama herkes yüzüyorlar. Su bayağı soğukmuş. Yukarılarda böyle taş.
Bura gezme yeri, yüzme yeri aşağıdan gidiliyor herhalde.
Burada hediyelik eşyalar da var. Bir de o hediyelik eşyaların olduğu yerlere bir bakalım. Zeytinyağı falan satılıyor. Zeytin. Geyik boynuzundan yüzükmüş. Kaşıklar.
Geri vereceğim şöyle.
Şöyle süs eşyaları var. Magnetler var. Burada da böyle magnetler var. Kuşadası.
Cüzdanlar var.
Gel bakalım babacığım.
Şöyle çerezlikler var küçük. Nazar boncukları. Biz otelden çıkış yaptık. Şu anda evimize doğru gidiyoruz. Duru biraz huysuz yine her zamanki gibi. Buraya bu şekilde yattı. Uyuyacakmış. Videomu buraya kadar keyifli izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerin gelmesi için zili açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.